Şimdi hemen Bursa'ya gidiyoruz. İhlas Haber Ajansı Bursa Bölge Müdürü İhsan Altıkardeş karşımızda. Kolay gelsin diyerek başlayalım İhsan Altıkardeş söze. Olaya dair eline ulaşan bilgiler neler, seni dinliyoruz.
Meltem, saat 12'yi gösterdiğinde işte arkamda gördüğünüz Bursa'nın Merkez Kestel ilçesi Barakfakih Organize Sanayi Bölgesi'ndeki kimya ve plastik fabrikasında şiddetli bir patlama meydana geldi. Kameraman arkadaşım Abdullah Cibir hemen size gösteriyor. Maalesef buradaki kazada bir işçi hayatını kaybetti. 6 işçi yaralandı. Yaralanan işçilerden ikisinin durumunun ağır olduğu ifade ediliyor. Hemen olay yerine Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, 112 ekipleri ve AFAD ekipleri sevk edildi. UMKE ekipleri sevk edildi. Yaralılar çıkartıldı. Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldığını hemen ifade edelim. Yaralıların burada patlama sonrasında savaş alanını andıran görüntüler yaşanıyor. Gerçekten de büyük bir gürültüyle patladı. Bir kimyasal nakil yapıldığı, bir kimyasal maddenin nakil yapıldığı esnada tepkime sonucu meydana geldiği düşünülüyor patlamanın. Tabi olay yerinde AFAD ekiplerinin ve uzman ekiplerin incelemesi devam ediyor. Burada yapılacak bilirkişinin incelemesinin ardından kazanın nedeni netlik kazanacak. Burada bir vakitle, zamanla yarış vardı. 15-20 dakika öncesine yaralı işçiler hemen hastaneye kaldırıldı. Başka işçi olup olmadığı, enkazın altında olup olmadığı itfaiyenin arama kurtarma ekiplerince ve AFAD ekiplerince kontrol edildi. 6 kişinin yaralandığı, yaralılardan ikisinin hayati tehlikesinin bulunduğunu ifade edelim. Bir işçi maalesef kazada hayatını kaybetti, patlamada hayatını kaybetti. Çok sıcak bir bilgi, 12-20 sularında meydana gelmişti. Şimdi kameraman arkadaşım Abdullah Cibir hemen fabrikanın önünde bekleyen işçileri, kimyasal maddeden ve patlamadan etkilenen işçileri gösteriyor. Onlara ayran dağıtıldı. Durumları hastaneye gitmesi gereken işçiler 112 ekipleriyle hastaneye kaldırıldılar. Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır hemen olay yerine geldi Kestel Kaymakamı ile birlikte. Burada bilirkişi ekiplerinin incelemeleri devam ediyor. Biz de yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağız diyelim. Sözü size bırakalım Meltem.
İhsan Altıkardeş, teşekkür ediyoruz. Bölgedeki gelişmeleri paylaştı. İhlas Haber Ajansı Bursa Bölge Müdürü İhsan Altıkardeş. Evet, Bursa.